Merhaba arkadaşlar, yine sizlerleyim. Arkadaşlar, size bir şey söyleyeceğim şimdi. Size Brawl Stars'ta Supercell'in gizlediği bir şey var şimdi. Supercell'in dediği için ilk bir şey göstermem için abone olup like yapmayı unutmayın. Şimdi ilk öncelikle ha tamam şimdi. Şimdi size ilk önce şey e, Supercell sakladığı şeyden önce bir şey göstereyim. Supercell Store yazıyorsunuz. Şöyle basıyorsunuz. Burada Brawl Stars'a giriyorsunuz. Şimdi dur bir saniye, en, en sona gidelim. Burada size on T L elmas veriyorlar. İlk girdiğinizde on elmasınızı alıyorsunuz ve burada size gün sayısını gösteriyor. Burada e, şimdi o, size şey elmas veriyorlar gün bittikten sonra. Benimki yirmi bir gün on beş saat sonra. Şimdi bu Supercell şöyle bir, kimsenin bilmediği bir şey daha var. Şimdi Supercell de şey var şimdi. Burada Supercell X yere basıyorsunuz. Burada ala basıyorsun. Burada rozet gerçekleştirerek gerçekleştirerek gidiyorsunuz. Burada e, şey basıyorsunuz. Buraya basıyorsunuz böyle. İstediğiniz bir tane seçiyorsunuz. Ben bunu seçtim şimdi. Kafadan başlıyorum. Kafasını böyle yapacağım. İstersen böyle yapabilirim. Kafa rengini de yapabilirim. Yaptım. Bunlar da zaten şey böyle bak kafanın nerede olduğunu seçiyor. Ben buradan seçtim. Şimdi göze geçiyorum. Nasıl yapsak? Şöyle, şöyle nasıl oluyor? Bak böyle özgürmüş gibi oldu. Şöyle. Ağız diyelim. Bak böyle yapamıyorum. Bu ne yoksa? Şöyle yapacağım. Oldu. Şimdi saç diyoruz. Bunun saçı yok. Efekt yapıyoruz. Efekti de yok. El, elini yapıyoruz. Elini de şöyle yapacağım. Aksesuar diyoruz. Aksesuar yok. Kaş. Şöyle yap, yapsak aslında güzel. Böyle daha iyi oldu. Sakal diyelim. Sakal yok. Yüz aksesuarı da yok. Küpe de yok. Kulak var. <laughs> Kulak olmaz. Kulakları tabii ki eski halinde kalacak. Arka planı rengini yapalım. Arka planı ateş rengi olsun. Elinde de şey var ya. Şimdi bunu Supercell'e gönderiyorsun. Supercell beğenirse bunu Supercell Brawl Stars'a koyuyor. Artık Supercell'e gönderdik. Ve bu kadar da.